Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben yine bugün Gebze Çarşı'dayım. Mustafa Camisi'nin oraya doğru gidiyorum. Bugün camiyi çekmeye çalışacağım. İnşallah çekebilirim. Açıksa içine gireceğim. Caminin içini de çekeceğim. Kapısı açıksa. Şimdi camiye doğru gidiyorum.
Sokrates'i.
Mustafa Paşa Camisi arkadaşlar tarihi bir camidir. Büyük bir cami.
Kanka bizim okul yemekleri iğrenç ötesi be oğlum. Ha, onu diyorum işte. Bunu söyledim. İnşallah sen pişman etmezsin diyorum. Ne çabuk unuttun diyorum ya.
Arkadaşlar kanalıma destek verirseniz sevinirim.
Tamam anladım, anladım, anladım.
Videolarımı izleyip abone olursanız sevinirim. İlk önce videomu izleyin. Sonra abone olun.
Gittiklerimize bayağı
Videomu izlemeden abone olursanız abonelik düşüyor arkadaşlar. Bu da benim açımdan hiç iyi olmuyor. İlk önce videoyu izliyorsunuz, sonra abone oluyorsunuz. Bana destek vermek istiyorsanız öyle yapın. Arkadaşlar Mustafa Paşa Camisi şu şekil, dıştan böyle gözüküyor. Bu tarafı yalnız ama. Cami çünkü bayağı büyük. Bayağı büyük, büyük cami. Tarihi bir cami. Gebze'de Mustafa Paşa Camisi arkadaşlar burası.
Bekle. Konuşuyoruz böyle.
Caminin bu arka tarafı arkadaşlar. Şimdi öbür yüzüne gideceğim. Arkadaşlar caminin kapısına doğru gidiyorum. Caminin kapısından içeri giriyorum arkadaşlar. İnsanlar namaz kılıyor. Namaz kılarken insanları rahatsız etmeyelim.
Arkadaşlar burası Mustafa Paşa Camisi'nin bahçesine girdim. Burası Mustafa Paşa Camisi'nin bahçesi. Burası tarihi bir cami. Mustafa Paşa Camisi. Ben yanlış bir zamanda geldim arkadaşlar. İnsanlar namaz kılıyor, abdest alıyor. Tam namaz saati geldim. Zamanlamam yanlış oldu. İçeri girip içerisini çekemeyeceğim. Bahçesini çekebileceğim ancak. Namaz saati arkadaşlar. İnsanlar caminin içine namaz kılmaya gidiyor. Burası tarihi Mustafa Paşa Camisi arkadaşlar. Çok büyük bir cami.
Nasıl oluyor bilmiyorum.
Bu cami Gebze'de. Bahçesi de çok geniş, büyük, ferah bir cami, yeşillik.
Arkadaşlar ben caminin bahçesinden çıkıyorum. Şimdi içine giremedim. Namaz saati olduğu için insanlar namaza girdiler, namaz kılmaya. O yüzden caminin içini çekemedim. Dışını çektim sade. Arkadaşlar dışarıdan camimiz, bu taraftan da böyle gözüküyor arkadaşlar. Çoban Mustafa Paşa Camisi arkadaşlar. Ben kısacası Mustafa Paşa Camisi demiştim ilk videonun başlangıcında. Çoban Mustafa Paşa Camii arkadaşlar. Ben buradan şimdi ileriye doğru biraz yürüyeyim. Biraz da bu tarafları tanıtayım sizlere. Arkadaşlar öbür kapıdan girdim. Müzik vardı. Müzik olduğu için de yarıdan girdim bu bahçeye. Güzel bir yeşillik. Çay bahçesi gibi. İnsanlar burada oturuyorlar. Güzel yeşillik.
Geri geliyoruz gurbette. O dönemler
İlerisini çekemedim arkadaşlar. Müzik sesi geliyor. Telif hakkı yememek için.
Kendin gel orada birisine.
Burası Gebze'de çay bahçesi arkadaşlar. Çamlığın içi. Çamlık burası. Camiden çıktım. Buraya geldim. Videoları da ara ara durdurdum. Durdurmak zorundaydım. Şurada şey vardı ama çekemedim. Müzik çalıyor. O yüzden videolarımı ara ara durdurdum. Kusura bakmayın. Camiden çıktıktan sonra arkadaşlar bugün de beni buldu ya. Müzik sesleri geliyor. Ara ara hep videoyu durduruyorum. Durdurmak zorundayım. Telif hakkı yememek için.